Gezegenlerin neden yuvarlak olduğunu hiç düşündün mü? Bunun cevabı yerçekiminde gizli. Bir gezegen oluşmaya başladığında uzaydaki taş ve gaz parçaları bir araya gelir. Kütlesi büyüdükçe yerçekimi güçlenir ve her şeyi merkeze doğru çeker. Köşeli bir şekil olsaydı yerçekimi o köşeleri de içeri çekip dengeyi sağlardı. Zamanla bu çekim tüm yönlerde eşit hale gelir ve gezegen küresel bir şekle bürünür. Yani yuvarlaklık aslında doğanın denge arayışıdır. Ancak küçük gök cisimleri, mesela asteroidler, yeterince büyük olmadıkları için kendi şekillerini düzeltemezler ve yamuk, patates gibi görünürler. Kısacası bir gezegenin yuvarlak olmasının nedeni basit ama muhteşemdir. Yerçekimi, evrendeki en sabırlı heykeltıraştır. Daha fazla video için YouTube kanalımıza bakabilir ve abone olabilirsiniz.